Efendim ee, dinleyicimiz dedi ki piyasada çok çok böyle elinde sihir. Şu ayeti okudun mu bitiyor. Şu ayeti okudun mu şöyle oluyor. Öyle değil o. Her şeye bir ayetleri var. E, o, o öyle değil. Sen şartlarını hazırlamadıysan yapılan dua kabul olmaz. Yani allah kelamını vesile etmen de fayda vermez fayda vermez. Şarttan oyman lazım. O işin sebebine yapışman lazım. Tövbe istiğfar etmen lazım. Ayeti kerimenin sana aynı şekilde faidesi olabilmesi için. Şimdi e, seneler önce duymuştum ben onu. Hüseyin Efendi rahmetullahi hale hayatta. E, bir işte Kureyli'nin talebesi. E, işte hemen abi vasıtasıyla dua talep ediyor falan. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hale buyuruyorlar ki. Bak bu çok önemli. Bizim duanın ona faydası olmaz karşım uymuşlar. Ben şaşırdım. Çünkü buymuşlar. O annesinin babasının helal mubah olan emirlerine karşı çıkıyor. Onları üzüyor, kırıyor, haram işliyor. Dolayısıyla bizim duanın ona faydası olmaz. On sana gerisini de Ömer abi açıkladı. Dediler ki abim dediler. Haram işleyince illa yalan söylemek bunların hep haram, haram işleyince kalbin önünde bizim görmediğimiz bir zırh olarak devreye girermiş. Kalkan. Kalkan. Sen dua yaptığın zaman o kalkana çarpar içeri girmezmiş. Ya. Haram yedin aynı kalkan oluşuyor. Yalan söyledin aynı kalkan oluşuyor. Dedikodu yaptın gıybet ettin aynı kalkan oluşuyor. E ondan sonra bana dua ediver. Aynı kere oku ver. Girmiyor ki. Tesir etmiyor. Faydası olmuyor yani. Faydası olmuyor. Yani e, aşereyi mübeşşer eden e, Sa'd'ın Ebu Bakr'ın sıratı Allah-u Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'in o dayı derlerdi. Süt tarafından akrabası var. E, ya Resulallah dua edin de allah Teala benim her duamı kabul buyursun. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Sa'd buyuruyorlar. Duan kabul olmazsa ağzına girene ve çıkana dikkat et. Ben bunu ilk okuduğumda Allah Allah dedim. Çıkanı biliyorum. Yalan söylemek, dedikodu yapmak. Yok. Yo, yo, özür dilerim gireni biliyorum dedim haram lokma Yok mu? tek onu dedim, biliyoruz ha haram yiyorsan ha. içiyorsan işki içiyorsun şey yapıyorsun haram olan dedim çıkan ne e, yalan söylemek dedikodu yapmak gıybet etmek yani sen tamam har haram yemiyorsun ama bunları yapıyorsun fakat e, öyle durumlarda da yani kitapla dikkatli okununca çok çünkü çok açık net bir şekilde yani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh kitaplarında bunu e e bildirmişler makiller yaparak İmam Rabbani Hazretleri de Kudüs'e üzerinde duruyor. Yediğin yiyecek. Şimdi aslı helal ve mah olan yiyecekler. Onları yiyorsun. Fakat e mesela Hızraklı İlmi de anlatılmış o. Haram iki kısma ayrılır. Buyur. Haram li aynihi, haram li gayrihi. Haram li aynihi bizzat kendisi haram. Mesela içki, domuz eti, leş. bizati kendisi haram bunun. Yani yediğin zaman artık şey değil. Ama haram bir gayrihi var. Haram bir gayrihi var. Ekmek, elma, ondan sonra domates, salatalık. Bunlar kendisi haram değil. Ama ben bunları çalarsam haram oluyor. Çalma sebebiyle haram oldu çalma sebebiyle haram oldu. Kendisi haram değil ama. Kendi haram değil. ne oldu? Ben bunu çalarak aynı şekilde yedim. Veya bizzat haram olanı yedim. Veya bu haram gayrihi yedim. Yedikten sonra bunlardan bir enerji hasıl oluyor mu? Oluyor. İşte e, kitaplarda anlatıyor. Enver abi de anlatıyordu. Buyuruyorlar ki e, kitaplarda o haram yiyeceklerden, haram gıdalardan hasıl olan enerjiyle insan Allah-u Teala'ya itaat edemez. Ne eder? İsyan eder. Peki helal gıda yerse, buna dikkat ederse, o zaman da onunla da haram işleyemezmiş hep hatırına Allah-u Teala'nın rızası, Allah-u Teala'nın beğendiği şeyler gelirmiş. Onları yapmak için gayret edermiş. Hani meşhur ya Şah Nakşimet Bahattin Buhari Hazretleri zamanında birisi Şah Nakşimet Hazretleri'nin şöhretini duymuş. Demiş ya ben demiş geceleri namaz kılıyorum, gündüzleri hep oruç tutuyorum. Hani hayır hasenat yapayım kimse beni duymuyor. Bu zat demiş ne yapıyor yani? Bu demiş bir günde iki tane gece, iki tane gündüz mü yaşıyor? Iki, günde iki oruç mu tutuyor? Günde iki gece mi teheccüde kalkıyor? Falan gibi yani böyle. Gideyim demiş bir göreyim. Gelmiş dergahta ben de bir ziyarete geldim bir oda tayin tayinmişler. 15 20 gün böyle gözetlemiş, bakmış, bakmış. Sonra bir akşam Şahmak Kemal Hazretleri çağırmış kendi sofrasına. Baş başa pirinç pilavı yiyorlar. Demiş ki ben buraya demiş. Sizin de şöhretinizi duydum. İba, ne ibadeti yapıyorlar da bu kadar meşhur oldular diye merak ettim geldim. Ama demiş ya sizin yaptığınız dışarıdaki Müslümanlar da yapıyor. Ben daha çoğunu yapıyordum. He, ben daha çoğu yapıyorum. E demiş, demiş güzel yiyorsunuz maşallah demiş. Ondan sonra demiş ya yıkıldıktan sonra yatıyorsunuz. E, sabah namazına yakın vakitte kalkıyorsunuz. Yani imsaktan önce teheccüd oluyorsunuz. Arkasına sabah kılıyorsun. Bunu demiş sıradan müminler de yapıyor demiş yani. Baktım oruç tutmanıza bir pazartesi, perşembe günler oruç tutuyorsun. Diğer günlerde maşallah öyle bir şey yok. Yani e, demiş yani gördüğüm kadarıyla diyor ahım şahım ibadetiniz yok. Ben her gün oruç tutuyorum diyor. Geceleri diyor durmadan ibadet ediyorum. Siz her gecede de değil vurup kafayı yatıyorsunuz diyor. Bunun sırrı ne diye soruyor. <laughs> Muharrek buyurmuş ki sırrı bu pilav buyuruyor. <laughs> Kafa karışmış tabii. Demiş nasıl olur? Demiş yok. bu pirincin ekildiği tarla abdesti ve besmeleyle sürüldü. Bu pirinç abdesti ve besmeleyle ekildi. Abdesti ve besmele olarak biçildi, toplandı. Ve bu pirinci uçru verildi ve bu pirincin e, pirinci pişirmek için lazım olacak olan odunlar abdesti ve besmele ile kesilerek toplandı getirildi ve abdesti olarak besmele pişirildi. Yani buyuruyorlar bunun her tanesi helaldir tayyiptir. Bunu ye ister sabah kadar ibadet et istersen, istersen olur, buyuruyorlar tamam mı? oluyor. tam tamam. İşin aslı, aslın esası bu. Dolayısıyla e, önce o işi yapmak lazım. Hani dinleyicimiz bunun hiçbir faydası olmaz olur. O ayrı bir mesele. Ayet kelime çünkü. Bir de son dinleyicimiz 15-20 sene önce bir adakta bulundum dedi ama dedi bu gerçekleşmedi. Bir kilom vardı. Ameliyat neticesinde aynı şekilde e, ben dedi o kilama ulaştım. Vereyim mi bunu? Versin. Tamam, sebep vermiş versin daha iyi. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğumuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili izleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.